Bir sosyal medya kullanıcısı Şanlıurfa'da yaşandığını iddia ettiği olayla gündem oldu. Hasarsız olarak aldığı arabanın camları şok etkisi yarattı. İkinci el otomobil satın alan bir vatandaş aracı teslim aldıktan sonra büyük bir sürprizle karşılaştı. Aracın camlarındaki film kaplamalarını söken alıcı camların ciddi şekilde hasarlı olduğunu fark etti. Yaşanan olay ikinci el araç alım satımında dikkatli olunması gerektiğini bir kez daha gündeme getirdi. Uzmanlar alıcıların mutlaka ekspertiz raporu alması ve gizlenmiş kusurlara karşı yasal haklarını kullanmaları konusunda uyarıda bulunuyor. Son dönemlerde özellikle artan araba fiyatlarının vatandaşları ikinci el araçlara yönelttiği belirtilirken, benzer mağduriyetlerin yaşanmaması için arabanın dikkatli bir şekilde kontrol edilmesi gerektiği vurgulanıyor.